Bana gelen tiroid hastalarının büyük bir bölümü unutkan olduğunu, kafalarının dalgın olduğunu, odaklanamadıklarını hep dile getirirler. Şimdi şöyle düşünelim. Bir kişinin vitamin minerallerinde bir problem yok. Yani demir eksikliği yok, B on ikisi normal, iyi besleniyor, aşırı bir kilosu yok. Normalde böyle bir şey beklemezsiniz. Yani nörolojik bir durum olduğunu da düşünmüyorsunuz. Hatta yaşı da genç. E, tabii ki çok ileri boyutlarda mutlaka bir nörolojik muayene gerekir ama böyle bir problem olmadığını düşünüyorsunuz. Bu tarz şikayetler var. Şimdi bunu, bunun için kendimle ilgili bir örnek vereceğim. Biraz önce yaşadığım bir şey. Şimdi bu videoları çekerken bir taraftan da çay demledim. Çay da içiyorum. Çayı koydum. Bugün aklımda bir kereviz pişirme var ve evde kereviz yok. Aşağıya markete kereviz almayı alayım geleyim hemen dedim. Neyse çantaya gittim. E, kartımı aldım. E, şeyin e, kartı aldım kapıyı açmak için ve anahtarı anahtarı aldım. Anahtarı daha doğrusu almışım. Parmağımda takılı. Çantanın içinde sürekli anahtarı arıyorum. Eve anahtarı ne yaptım ben? Kapının üstünde mi bıraktım diye böyle kafamda bir düşünce düşünce anahtar parmağıma takılı. E, halbuki ben orada anahtar yerine kartı almam gerekiyor. Anahtarı almışım, anahtar arıyorum. Sonra böyle bir kendime gelince bir baktım anahtar elimde, kartı aldım, işte cüz-, cüzdanı çıkarttım, lazım olacak şeyler ve o şekilde aşağıya e, inmek için e, sokak kapısını açtım. Sonra oturdum neden böyle bir şey oldu diye. Çünkü o anda kafamda ya farkında olmadan, yani ben neleri düşünüyordum da böyle bir şey yaptım, elimde anahtar olduğu halde arıyorum diye ve bunlar hep sizin başınıza da geliyordur. Bu çok normal bir şey. Çünkü işte çay koymuştum. Bir taraftan beynimin bir tarafı çay soğur mu acaba ben inip çıkana kadar? İşte aşağıda kereviz olmayabilir, bugün pazar günü kerevize yerine ne sebze yapsam? Sebze yemek lazım, lifli şeyler almak lazım. Bu sonuçta mide bağırsağın daha düzenli çalışması için kafamda bir taraftan da bu düşün, düşünüyorum. Bu sırada televizyon da açık, bir e, haber e, kanalı açık. Orada da işte bir, bir şeyler anlatılıyor. Kafam bir tarafta da orada, orayı da dinliyorum. Yani gördüğünüz gibi bin tane aslında tilki dolaşıyor e, kafamızda. O nedenle bu tarz bir şey yapacağınız zaman e, o işe odaklanmak lazım. Bir böyle bir nefes alıp o işe odaklanmak, başka düşünceleri, o farkında olmadan kafanın içindeki e, böyle o dolaşan tilkileri bir durdurmak gerekiyor.
Mesela evden çıkarken ben hep böyle telefonu aldım mı, anahtarı aldım mı, kartı aldım mı diye bir durup orada üç beş saniye düşünüyorum. Öyle olmasına karşın da kaç defa ofisten mesela eve gelmek üzereyken telefonu ofisin içinde bıraktığım, arabaya gidince ay telefon yok deyip tekrar geri döndüğüm oluyor. Bunların hepsi böyle bir kafamızda sürekli bir uyaran olduğu için. Çünkü hepimizin bir işi gücü var, düşündüğümüz şeyler var, kaygılar var. Kaldı ki ben mesela tek başımayım. O kadar çok düşüneceğim bir şey yok. Hele ki çoluğu çocuğu olan bir insanın düşünecek çok daha fazla şey var. Benden çok daha fazla şey var. O nedenle böyle hani ay unutkanım, ay odaklanamıyorum dediğiniz zaman, şu anlattığım örnekleri bir düşündüğünüz zaman e, bana hak vereceksiniz ve o zaman da aslında bunun bir organik problem olmadığını anlayacaksınız. Tabii ki dediğim gibi işte demiriniz, e, kansızlığınız olmayacak, B on ikiniz olmayacak, bunlara bakılacak tabii ki. Şeyde unutkanlık varsa bir D vitamini düzeyi, B on iki düzeyi, bunların hepsi kontrol edilecek. E, beslenmeniz hani iyi olacak. E, bunun dışında bütün bu vitamin, mineraller de normal ise o zaman şu benim yaşadığım, e, şeyi yaşıyorsunuzdur. O nedenle aman Alzheimer mı oldum gibi bir panik yapmanıza gerek kalmayacak.